Hatice ablanın çorbasını istememişsin ama ben de en sevdiğim börekten yaptım. Belki fikrin değişir.
Canım istemiyor.
Bir tanem ama bir şeyler yemen lazım. Hasta olacaksın.
Nazlı lütfen. Şimdi değil.
Nasıl istersen. Ceyda gelmiş. İşle ilgili bir gelişme mi var?
İş. İş kalmadı ki. O yüzden bir gelişme yok. Ceyda vedalaşmak için gelmiş.
Sağ olsun.
Ben kendi hayatımı bitirmem yetmezmiş gibi. Yanımdaki işçileri de mahvettim. Hepsi işsiz, hepsi işsiz kaldı. Ben kendi hayatımı bitirdim. Ama bununla kalmadım. Yanımda çalışan herkes işsiz kaldı.
Bir tanem. Toparlayacaksın her şeyi. Ben inanıyorum. Sonra da bütün çalışanların geri gelecek. Göreceksin sevgilim. Bak biz seni çok seviyoruz. Hep yanındayız senin. Ben, Zeynep, Hafsa Hanım, Kenan. Herkes çok seviyor seni. El ele verip her şeyi aşacağız. Yani birlikteyiz, sağlıklıyız şu anda. Çok şükür. Ya bundan daha büyük zenginlik mi var?
İyi ki varsın. Bu hayattaki en büyük şansım senin varlığın. İyi ki yanımdasın.
Sen de.
Ay kurban olurum ben sana ya. İnsan lafın üzerine mi arar böyle? Buyurun Ethem Beyciğim.
Sesini duyup yorgunluğumu atmak istedim Sultan. Müsait miydin?
Tabii tabii müsaitim. Arkadaşlarla brunch'a geldik. Sen niye yoruldun?
Bankadan şimdi çıktım. Arsanın alıcısına yapılan havale gitmemiş.
Ah, kafanıza takmayın Ethem Beyciğim. Hatlarda sorun vardır. Yarın gelir.
Sözünden dönen ve plansız iş yapan insanlardan oldum Olası hiç hoşlanmam. Yeni yatırımımın kaparasını şu yaşanan aksilik yüzünden gerçekleştiremiyorum. Misal yapacağımız yatırımın içinde 30 villa inşaat var. Şantiye bir telefonumu bekliyor. Acaba diyorum ben bugün senden alıp ödemeyi öyle yapsam. Gecikmese şu iş.
Bak bu internet olayları çok tehlikeli. Bir sürü dolandırıcı varmış. Bak kadınları kandırıyorlarmış zenginiz diye. Ellerinde avuçlarında ne varsa alıp gidiyorlarmış. Ne olur dikkat et biraz.
Tabii. Tabii tabii doğru. Ne kadar meblağ?
5000 repodaki, dolardaki paraya da 5000 için dokunmak istemiyorum. Yıllık faizdeki parayı da bozayım dedim. Ama zararım çok olacak bu sefer.
Neyse çok para değilmiş. 5000 zaten bir saatte alışverişte harcadığımız para değil mi? Tabii gönderirim ben size, merak etmeyin Ethem Beyciğim.
Teşekkür ederim. Sümbül kokulu saçlarından öperim.
Sümbül kokusu aşağı, gül dalı yukarı. Sanki ben çiçek bahçesiyim. Of. Şimdi ben ona parayı vermezsem pinti diyecek. Parayı verirsem ya Ela haklıysa, dolandırıcı çıkarsa param yanacak. Of.
Asude Hanım, biliyorum çok üzgünsünüz. Geçmişiniz, anılarınız bir bir gözünüzün önünden geçiyor. Bu geçmişi hatırlarken içinizdeki güçlü kadını da hatırlayın, olur mu? Bu ailenin o güce ihtiyacı var. Size ihtiyacı var.
Biraz yalnız kalmak, kafamı toparlamak istiyorum Nazlı.
Özür dilerim. Nasıl isterseniz.
Evet, kalbim paramparça. Ben bu hale gelişimizi kaldıramıyorum. Kalbim çok kırık.
Murat'ın bunları bile isteye yapmadığını biliyorsunuz ama değil mi?
Tamam. Öğretmen evdeki malzemelerle yapın dedi ama biz kuralların dışına mı çıksak acaba? Baba oğul arasında ufak bir sır olsun. Ne dersin? Sprey boyayla yapalım mı?
Olur.
Tam Can Can'a göre bir kedi evi.
Sercan abi. Çok güzel.
Sercan, senin ne işin var burada ya? Niye geldin? Ayrıca bu yaptığın hiç doğru değil.
Bak biz seni çok seviyoruz. Hep yanındayız. Ben, Zeynep, Asude Hanım, Kenan. El ele verip her şeyi aşacağız.
Belki kimse böyle bir şey bile isteye yapmaz. Ama bu riski alırken iki kere düşünmeliydi Murat. Hakkı ona sadece bir şirket değil, itibar ve saygınlık da bıraktı. Murat bu emaneti taşıyamadı. En çok da torunumun geleceğini bitirdi. Torunumun yüzüne bakamıyorum biliyor musun Nazlı?